Paspas. Hadi abicim bak bunalttın beni, hadi at.
Ya atacağım atmasına da Ruhi Baba gözüne mözüne gelir diye korkuyorum ya.
Gelmez Sigmund Freud, gelmez. At diyorum sana, at. Hazırım bak.
Ya abi atıyorum.
Hadi. Ay! <laughs>
Vay be. Aynı Matrix gibi yaptın Ruhi Baba.
Tabii işte Ruhi abini tanı. Bana bak. Çek elini. Dersin yok mu senin?
Ya hangimizin dersi yok ki?
Benim yok. Senin var. Hadi yürü git derse. Çabuk. Daha sonra bunu kurşunla yapacağız, tamam mı? Hadi paspoş. Git. Gülüyor ya. Geç geç geç. Dur. Kımıldama. Çocuklar siz çekilin oradan, ben onları oyalarım. Dur yakarım.
Ne oluyor ya?
Ne ne oluyor ya? O elinizdeki bomba değil mi? Sakın bırakmayın bombayı. Gidin buradan.
Bakın siz yanlış anladınız galiba. Biz milli...
Kes. Ne millisi? Canlı bomba değil misiniz siz? Bu okulu havaya uçurtmam. Ben burada gel asla. Yakarım git.
Ne canlı bombası ya?
Ne oluyor burada ya?
Heh.
Siz de kimsiniz?
Efendim Milli Eğitim Müdürü kendi sınırları içindeki okul idare amirlerine hediyeler verilmesini uygun buldu. Bu da sizin hediyeniz.
Hediye desene sana, ben o zaman niye bu kadar şey üfleyelim o zaman?
Çık! Ya demek öyle. E, e, madem Milli Eğitim Müdürü böyle bir şeyi layık gördü, e, çok teşekkür ederim tabii.
Hediyenizi odanıza bırakalım.
Ya, hiç zahmet etmeyin, hiç zahmet etmeyin. Hadi evladım, al hediyeyi odaya götür.
Ha ben zahmet edeyim öyle mi?
Yürü.
Ha, hemen gidiyorum şefim. İmza mı? İsim ne? Mustafa efendim. Mustafa'ya. Al.
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, müdürümüze sevgi ve saygılarımı götürün lütfen. Ee, ama artık gelmez oldu, küsüyorum bakın. <laughs> Ee, siz de buyursaydınız, bir çay kahve bir şey ikram etseydim.
Biz zaten kargo şirketindeniz efendim.
Kargo şirketi mi? Tamam kardeşim, tamam teşekkür ederim. Hadi çekin arabayı, kapının önünde meşgul etmeyin hadi.
Anam şereflerime bak. Şekerden karınca yaratan Yüce Rabbim nasıl yaratmış sizi böyle küçücük küçücük he? Anam yoksa siz yemek yemediğiniz için mi böyle küçük kaldınız? Durun ben size vereyim. Anam.
Şefin hediyesi geldi.
Allah'ın çavuşu ödümü patlattın ya. İnsan kapıyı vurur da girer.
Şefin hediyesi geldi. <laughs> Dur ne yapıyorsun?
İyi. Ne?
Beslenme saati mi?
Beslenme saati.
Oh.
Ha?
Benim işim var, gidiyorum.
Manyak mı ne?
Evet, şimdi hediyemizi açalım bakalım. Milli Eğitim bana ne göndermiş? İnşallah doğru dürüst bir şeydir.
Bu da ne ya? Kıytırık ve elektrik sobası. Koskoca Milli Eğitim'in gönderdiği hediyeye bak. Bari odun sobası gönderselerdi. Neyse. Ben bunu Ramazan'a filan piyasa fiyatının üç katına satarım gider. İşlerine gizli kamera yerleştirilmiş elektrik sobalarıyla ortaya çıkarılan Kapıkule rüşvet çetesinin yargılanmasına bugün başlanıyor. Tabii ya. Gizli kamera. Bunu boşu boşuna göndermediler ya. Kesin içinde gizli kamera var. Ee, oh, çok sıcak oldu burası. Sobayı uygun yere asarak çok iyi iş yaptım. Böylece kamerayı lehime kullanacağım. Hatta terfi bile alabileceğim. <laughs> Aferin oğlum Amil. Çok zekisin be şerefsizim. <laughs> Gel, yani giriniz.
Direktörüm, birini mi bekliyordunuz? Ben Ramazan.
E seni bekliyorum evladım. Gel, buyur, buyur içeri.
Sizde bugün bir tuhaflık var ama pek anlayamadım yani.
Tuhaflık mı? Yok canım, yok öyle bir şey. Yani her zamanki gibiyim yani. Her zamanki gibi sevecen, şefkatli. Öyle değil mi?
E madem öyle diyorsunuz, ben kantinin hasılatını getirdiydim.
Aa, aa, kantin hasılat, benim ne alakam var kantin hasılatla evladım, Allah Allah. Yani <laughs> ne kadar şakacı bir çocuk tabii.
E, ne bileyim ben, bugüne kadar hep siz alıyordunuz.
Ee, olur mu evladım? Sen herhalde tost makinesinin yanında biraz fazla kaldın, beynin biraz ısınmış. <laughs> Ama madem okula bağışta bulunmak istiyorsun, seni kırmayız tabii.
E, madem öyle kırmayın tabii.
<laughs> Giriniz.
Gelin yavrularım, gelin çocuklarım. Ne istiyorsunuz?
Hocam, gerçi Ramazan abi de burada ama...
Çekinmeyin, çekinmeyin. Söyleyin, söyleyin.
Şey hocam ya kantin fiyatları çok yüksek.
Evet hocam, yüksek olduğu gibi de yani tostların içinde kaşar sucuk namına hiçbir şey yok.
Neler duyuyorum Ramazan, neler duyuyorum. Bundan sonra tostları kaşar arası ekmek ve sucuk arası sandviç şeklinde yapacaksın. Anlaşıldı mı?
Ee, madem öyle istiyorsunuz.
Tabii ki öyle istiyorum. Alın yavrularım, alın çocuklarım, alın bu paraları. İstediğiniz gibi harcayın, istediğiniz her şeyi alın kantinden. Buyur yavrucuğum, buyur güzel kardeşim, al yavrum.
Hocam çok teşekkürler, sağ olun.
Hocam siz bir meleksiniz.
Hocam inşallah sizi kimse M S N'den silmez.
Hoşça kalın yavrum, güle güle, güle güle.
Para para para. Para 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 para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para.
Oha. Neler var ya, anlatsak kimse inanmaz ha.
Oğlum U F O gördük desek daha inandırıcı olur. Bakın arkadaşlar, insanlar günde dokuz saniye delirirlermiş, tamam mı? E biz de herhalde Amil Bey'in o zaman dilimine denk geldik.
Ramazan.
Evet.
Bana bak, beni iyi dinle şimdi, tamam mı?
Evet.
Çocuklara verdiğim paraları hemen geri alacaksın, anlaşıldı mı?
Madem geri alacaktık ne verdiniz?
Kes sesini, susak. Ne diyorsam onu yap çabuk. Hadi fırla, fırla.
Bas hadi dur. Dur bakayım çocuklar. Ver bakayım o paraları.
Ya o,
Ne oluyor abi?
Ya?
Abi o paraları bize Amil Bey verdi. Sen ne gördün?
Saçmalama evladım, Amil Bey size durduk yere niye para versin değil mi? Şaka yaptı o size.
Anam, Şahin gibi kaptı şereflerimin parasını. Ver bakayım o paraları, ver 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 ver.
Ebe hediye sen de bilip bilmeden her bir şeye maydanoz oluyorsun be ya.
Neyi bilecekmişim canım, şereflerim kendi ağızlarıyla söylediler. Müdür bey vermiş onlara parayı, ver, ver şunu. Bak bu sefer seni kesin söyleyeceğim müdür beye.
E git söyle. Git benden selam da söyle. Hadi durdun kabahat.
İyi, göreceğin gününü. Kapkaççı.
Paranın ne önemi var? Mühim olan insanlık.
Keşke maaşım daha fazla olsa da başka çocuklara da harçlık verebilsem. Ah, kısmet işte. Gel.
Müdür bey, bu kantinci Ramazan var ya, sizin çocuklara verdiğiniz paralara el koydu.
Oo, bak terbiye size.
Evet, ben dedim seni gidip müdür beye şikayet edeceğim dedi. Git et dedi, hem de benden selam söyle dedi kendisi.
Ben gösteririm ona.
Göstersin. Aha geldi.
Ne oldu soğan cücüğü, söyledin mi selamımı?
Söyledim.
Direktörün bütün parayı tas tamam aldım çocuklardan.
Oh, Ramazan, ben sana çocuklara verdim harçlığı geri al mı dedim. Şaşkın.
E, evet öyle dediniz.
Bir de iftira, bir de iftira. Derhal defol ve o çocuklara harçlıklarını geri ver hemen.
Madem öyle diyorsunuz, verin bari. Benim de kafam karıştı canım, bir al diyorsunuz, bir ver diyorsunuz. Tövbe tövbe.
Ben de gözlerimle göreceğim ama.
Gel gör.
Göreyim, yürü.
İşte gördüğünüz gibi bu okulun idari amiri olarak, yani Rıdvan Kanat Lisesi'nin idari amiri olarak ben Amil Sağlam her gün bugün okulum için ne yaptım diye düşünürüm. Gel, giriniz.
Müdür bey, sizin odanın tozu yarım kaldıydı. Onu ben bir alayım dedim. Sizin işinize engel olmam ben. Siz işinizi yapın, çalışın.
Sübhanallah.
Şu elektrikli sobanın...
Aman orada dokunma sakın. Aa, ne yaptın be kadın? Ne yaptın? Ee, kusura bakmayın efendim, cahil kadın işte.
Ana, sobadan özür diliyor.
Ee, neresinde bunun gizli kamera? Yok ki. Boşu boşuna işkillenmişim şimdiye kadar ya.
E, müdür bey, parası neyse maaşımdan kesersiniz.
Lüzum yok, lüzum yok, boş ver. Al şu teneke yığınını çöpe at gitsin.
E tamir ettirseydik olmaz mıydı?
Lüzum yok, gerekmez, hadi yürü. Kabahat bende. Boşu boşuna kendi kendime gelin güvey oldum.